Niğbolu Zaferi yirmi sekiz Eylül bin üç yüz doksan altı tarihinde Osmanlı İmparatorluğu'nun Osmanlı Padişahı birinci. Bayezid, Yıldırım Bayezid komutasındaki orduyla Haçlı İttifakı'nın Papalık, Macar Krallığı, Polonya Krallığı ve diğer Avrupa devletlerinden oluşan bir koalisyon arasındaki muharebede elde edilen büyük bir zaferdir. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki hakimiyetini pekiştiren ve Avrupa'da Osmanlı'nın gücünü gösteren önemli bir dönüm noktası olmuştur. Niğbolu, günümüzde Bulgaristan sınırları içinde yer alan bir şehirde gerçekleşmiştir. Zaferin öncesi. Birinci Bayezid'in Osmanlı topraklarını genişletme hedefi doğrultusunda Bizans İmparatorluğu'na karşı başarılı seferler yapması ve Balkanlarda önemli fetihler gerçekleştirmesi Avrupa'da Osmanlı tehdidini artırmıştı. Bunun üzerine Papalık, Macar Krallığı, Polonya Krallığı, Sırbistan Krallığı gibi Avrupa devletlerinden oluşan büyük bir Haçlı koalisyonu Osmanlı'ya karşı birleşti. Zaferin sebepleri, Birinci Bayezid'in askeri yetenekleri. Yıldırım Bayezid, disiplinli ve organize bir orduya sahipti. Bu, Haçlı ordusunun dağınık yapısına karşı büyük bir avantaj sağladı. Taktiksel üstünlük. Osmanlı ordusu savaş sırasında üstün taktikler ve stratejiler kullanarak Haçlıları bozguna uğrattı. Özellikle Osmanlı'nın okçuları ve hafif süvarileri Haçlı ordusunun düzenini bozdu. Haçlı koalisyonunun zayıf koordinasyonu, Haçlı ordusunun birleşmesi ve ortak hareket etmesi zorlu bir süreçti. Farklı ulusların çıkarları ve hedefleri birbirinden farklıydı. Bu da birliklerinin uyumsuz çalışmasına neden oldu. Savaşın sonuçları, zaferin ardından Niğbolu Zaferi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki egemenliğini pekiştirmiştir. Haçlılar büyük bir yenilgiye uğrayarak geri çekildiler. Bu zafer Osmanlı'nın batıda daha fazla toprak kazanma yolunu açtı. Savaş esirleri, Haçlı ordusunun komutanı Macar Kralı Sigismund esir alındı ancak sonra serbest bırakıldı. Birçok Haçlı komutanı ve asker de esir düşmüştür. Osmanlı'nın güçlenmesi. Niğbolu Zaferi, Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini daha da pekiştirdi ve Batı Avrupa'dan gelen tehditlere karşı Osmanlı'nın uzun süreli güvenliğini sağladı. Sonraki gelişmeler. Zaferden sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun batıya ilerleyişi devam etti. Ancak Yıldırım Bayezid'in bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı'nda Timur'a karşı mağlubiyet alması bu süreci durdurdu. Ancak Niğbolu Zaferi, Osmanlı'nın batıdaki etkinliğini uzun bir süre sürdürebilmesi için önemli bir temel oluşturmuştur.